Bitti kaldı. Bitti kaldı. Bitti kaldı.
Başını vurur.
Ana bitti kaldı bebe.
Ayvaz Ali kardeşine daha güzel oyunlar öğretsene anneciğim.
Hayır, ben polisim oldu ama. Hep güzelim. Polisim ben. Ay olmaz.
Düşer oğlum, başına düşer tüller.
Olmaz. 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 Ay. Good, good, good. Ay.
Bence artık kardeşini serbest bırak. Oğlum kıracaksın onları. Kardeşinin gözüne de gelebilir onlar, tehlikeli. Şimdi onları tamam anneciğim deyip hemen arkasına çevir. Düzelt onları Ayvaz Ali. Yavaş. Gözüne girer Efa'nın, dikkat et. Dikkat et. Hadi Ayvaz Ali, düzeltir misin? Evet, şimdi yerini de düzelt. Yavaş, kardeşinin gözüne girer. Aferin. Bravo. Yavaş. Evet. Evet.
Anne bana yardım et.
Hayır, sen yaptın, sen düzelteceksin. Evet, bravo. Çakabilirsin Efa'nı. Efan çak bir tane abine. Abin düzeltti. Hadi Ayvaz Ali. Çakma Efan, boş ver. Hak etmiyor şu anda abin. Bravo. Çak bakalım Efan abiye bir tane. Hadi çak bak, o kaldırdı elini. Sen de kaldır. Çak. Evet Ayvaz Ali, seni izleyenlere bir şeyler söylemek ister misin?
Ben bir şey.
Hayır, olmaz.
Ne söylemek istersin arkadaşlarına?
He. İyi değil mi?
Evet.
Ona sen suratı söyleyelim.
Çikolata mı söyleyelim?
Evet.
Peki.
Bunu da suratı söyleme.
Tamam. O zaman bir el sağla arkadaşlarına. Efehan. Efehan çak.
Ya, ben kalktım.
Yavaş çak o kardeşin küçük ama. Çak.